Çubuk Belediyesi kadınların emeklerini, hayallerini ve üretkenliğini desteklemek amacıyla yepyeni bir kapı açıyor. Kadın El İşleri Atölyesi. El işlerinden halk sanatlarına, biçki dikişten tasarımlara kadar geniş yelpazede eğitim veren bu atölyelerde kadınlarımız yeteneklerini keşfederken aynı zamanda meslek sahibi olma katkısı sunuyorlar. Burada kendini geliştirmek, meslek edinmek ve aile bütçelerine katkı sağlamak isteyen her kadın için huzurlu ve güvenli bir ortam var.
Bize bu imkanı sağlayan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yapabilecek o kadar çok şey var ki hepsini burada hep birlikte yapacağız.
Yoğun bilgi var, yoğun bir talebimiz vardı. Kursiyerlerimizle beraber hızlı bir şekilde ürünler çıkarmaya başladık. Maksadımız zaten hiç bilmeyenlerle başlayıp kendilerine istihdam sağlamaları. Çubuk Belediyesi'ne, Baki Demirbaş'a bizlere böyle bir yer tahsis ettiği için çok teşekkür ediyoruz.
Bir adım başladı. İnşallah buralar yetmez, daha farklı şeylere çıkarız.
Çok kıymetli burası. Ee, hocam sizin de ellerinize sağlık.
Bize de böyle bir imkan sunulduğu için çok teşekkür ederiz.
Belediyeye ait olmak önemli bizim için. Yani arkamızda büyük bir kişinin olduğunu biliyoruz.
Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın kadınlara verdiği önem ve desteğiyle bu atölyeler sadece bir üretim alanı değil, aynı zamanda kadınların geleceğe güvenle bakabildiği bir umut kapısı.
Çok güzel bir ortam. Bu imkanı sağlayanlara da çok teşekkür ederim.